İyi akşamlar. Aksa günlük grafik. Aksa'da bakın en son şöyle bir trendte kalmıştık. Daralan, sıkışan bir hali vardı. Şu 14 dibinden yukarı. 10 Mayıs'ın 27'siydi. Yanlış hatırlamıyorsam 27 Mayıs'ta bir videosunu yapmıştım. O kısım kırıldı. Kırılmasıyla çok basittir yani teknik analizi kullanmak çok basittir. Orası kırılıyorsa, momentum bitiyorsa dirençten bakın dönüş var. Birkaç kere denemiş. Dirençten dönmüyorsa artık aşağı yönlü hareketin devam ettiğine kanaat getirirsiniz. Aksa'da da o oldu yani aşağı yönlü bir fiyat hareketi gördük. O daralmanın kırılması. Şimdi burada iki daralma var. Bir tanesi ara destek 14.80, onu söyleyeyim. 14.80 civarları ara bir destek 90-80, yani çok yakın kapattı ara desteğe. Kırılırsa bir de 14 var ki asıl piyasa orayı fırsat görmüştü 14'ü. Altında da 13.50 kısmı var ki orası da 200 gün ortalama. Bir kere bunlar önemli, yani o destekler çok önemli. Aşağı doğru bu hareket devam ederse. Ki bir grafiğe de yukarıdan aşağı doğru tepeleri bağlayan bir çizgi çekiyorsak o grafik iyi kötü momentumu düşük veya yüksek fark etmez ama bir ayı piyasasında devam ediyordur açıkçası. Burada da öyle bir görünüm var. Şu an için Aksa özelinde söylemeyeyim de bunu. Yani Aksa şanslı grafiklerden, onu ifade edeyim. Hala belli bir derece yukarıda. Yani geçen sene alıp da elinde tutan varsa kârda. Ya geçen seneye kadar gitmeye bile gerek yok. Yani Ekim, Kasım, Aralık bakın 6 aydır elinde tutan varsa hala kârda yatıyor. Aksa'da o yönüyle şanslı bir grafik. Çünkü pek çok grafik çok aşağı fiyatlara geldi. Çok alt fiyatlar görülmeye başlandı. Ki hala alıcı yok. Tehlikeli olan budur zaten. Yani fırsat mesela şöyle ifade edeyim. Atıyorum yani tamamen örnek olarak söylüyorum. Alarko 12'deyken deseydik ki 8'e gelecek, herkes şöyle derdi, 8.30'a gelecek deseydim. Yani bir anket yapsaydım bununla alakalı, o harika bir alım fırsatı olur derdi. Bugün 8.30'da alan yok, yüzüne bakan yok. İşte tehlikeli olan bu. Piyasa cansız. Bakın Aksa'da da öyle. Var mı? Yani siz görüyor musunuz bir hacimlenme var mı? Hiçbir hacimlenme yok. Demek ki çok da fazla hala fırsat olarak bu fiyatlar değerlendirilmiyor, görülmüyor anlamına gelir bir taraftan. O yüzden 14.80 altta 14 majör olarak ki daha önce oralar alım fırsatı görüldü çokça Aksa'da, takip edilmeli. Tabii 13.50'ye gelir de bilmiyorum gelir mi gelmez mi, o tür bir kırılım olursa o çok daha sevimsiz olur. Yukarıda kırmızı, şimdi bunu hep söylüyorum yani yukarıda o kırmızı geçilecek. Geçilecek ama yani geçilmesi gerekir anlamında söylüyorum. Geçilmesi gerekir ama bakın orada da şunu gözlemeniz lazım. Ya piyasada bir coşku olur. Bir ittirir yani. Seneti öyle bir hareket ettirir ki para gelir oraya, yatırımcı gelir. Onu hissedersiniz. Gün içinde bile görürsünüz. Yani o bugün bir akış var dersiniz grafiğe bakarken.
Böyle bir şeyle kırılması lazım o kırmızının da. Öyle gitti mıy mıy işte üstünde bir tane böyle bir şey yaptı. Kapanış yaptı kırmızının üstünde. Hacim yok. Ölü. Var mı arkadaş bir şey? Momentum, yüksek bir momentum var mı? Yok. Öyle değil. O kırılım olmaz. Çoğu zaman olmaz o kırılımlar. Tekrar aşağı yönlü hareketler gelebilir. O yani pullback, yani bir geri çekilme hareketi yaşanabilir. O yüzden orada kırmızının kırılımı, yani 16 liranın üstündeki fiyatı böyle görmek lazım. Momentumlu, alımlı, hacimli, istekli. Sadece Aksa değil, belki Borsa İstanbul özelinde, yani genelinde daha doğrusu, pardon, Borsa İstanbul endeks 100 endeksin genelinde böyle hareketler görmek lazım. Yani bu düşüş mesela biraz şey, yani diğerleri gibi değil. Bunu zaten daha önce de söyledim. 100 endeks videolarında da söyledim. Bu düşüş böyle sata sata, hani hiçbir alıcı olmaksızın olan bir düşüş. 100 genelinden bahsediyorum burada. Ya bu şey bu süründürür. Grafikleri de süründürür. Alır RSI'yi 30'a. Ha tepki verdi derecek. Ha tepki geldi. 25 olur, 24, hiçbir tepki gelmez. Öyle %1 yukarı düzeltip %3 tekrar aşağı, yüzde işte 2 düzeltip 5 aşağı. O şekilde bu grafikler maalesef yani dönemsel olarak yani çok sıkıntılı gidiyor iş. 40 RSI olumsuz, yani olumlu bir RSI değil. Ben bunu söylüyorum hani şey değil. Bir hikaye olması lazım. Ya bir haber, bir şey olması lazım. Yani bir taraftan keşke olsa, siyasi olur, ekonomik olur. Bir dış çıpa olur. Yani dışarıdan bir şey olur. Ya da yani Türkiye'nin dışarıdan bir ilişkisi, ilişiği olur ekonomik anlamda bir şey ya da diplomatik anlamda, ama bir hikaye olması lazım abi. Bir hikaye olmadan çok zor. Ya çıkışlar devam ederken yerli yatırımcıdan yabancı yatırımcı zaten çıktı çıkacağını daha da işte kısa traderlar gelmişti. Çok kısa trade eden onlar da böyle bir, onlar da çıkış yapıyorlar şimdi. İyice zorlaşıyor iş. RSI 40 kendi ortalamasının altında, yani sevimli bir alan değil ama momentum tabii biraz şey, Aksa'da geri çekilmenin momentumu da böyle çok yüksek değil şimdilik. Yani tamam bugün sert eksi 3.35 ama hani birkaç gün önceye bakarsanız, son bir haftaya bakarsanız biraz daha yumuşak yumuşak bir böyle gidiş vardı. İşte o yüzden grafik göstergeler biraz da sakin diyelim, MACD sakin diyelim en azından. Ama şey tabii bugünkü hareket MACD'yi de güçlendirdi biraz aşağı yönde. Dediğim gibi şeyde RSI'de aşağı yönü göstermeye devam ediyor. İyi akşamlar.